Merhaba sevgili yol arkadaşlarım. Sizlerle birlikte olmak her zamanki gibi çok güzel. Benimle birlikte olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bugünkü videomuzun konusu burçların 1-7 Ağustos arasındaki enerjileri. Hiç vakit kaybetmeyelim ve Koç burcu dostlarımızın enerji okumasıyla giriş yapalım hemen. Sevgili kartlarım, bizi izleyen Koç burcu yol arkadaşlarım için 1-7 Ağustos arasındaki enerjilerle ilgili bize bilgi verir misin? Aşk enerjiniz, eğitim ve kariyer enerjiniz, iş ve para enerjiniz. Bu kartımız da genel enerjileri aktarsın bize. Hadi bakalım, hazırsak başlıyoruz. Elbette başka kartlarla da enerji okumamızı besleyeceğiz. Aşk hayatında bir umut, bir yıldız parlıyor. Ya hayatınızdaki, aklınızdaki kişi sizin yaşamınıza bir yıldız gibi doğacak. Ya bir teklifinizi kabul edecek, onun da size duyguları olduğunu belki fark edeceksiniz. Ya size bir umut ışığı yakacak ya da gelecekle ilgili umut vaat eden bazı gelişmeler yaşanacak. Her şekilde sevgiyle, huzurla, mutlulukla ve bolca da umutla dolduğunuz bir hafta bekliyor sizi sevgili koçlar. Genç bir kadından da bahsedebilir. Dolayısıyla hayatınıza eğer kimseler yoksa genç bir kadının girebileceğini, bu kadının belki hayatınızın aşkıyla aranızda bir köprü oluşturabileceğini ya da bu genç kadının hayatınızın aşkı olabileceğini de söylemek mümkün kartımıza göre. Eğitim ve kariyer konusuna geldiğimizde bu alanda sanki bir sabitlenme var. Yani çoktandır muallakta olan bazı durumlar varsa, sizin emek verdiğiniz, sonuçlanmasını beklediğiniz, artık bir rayına otursa da gerçekten şöyle derin bir oh çeksem dediğiniz bir durum söz konusuysa eğer, evet, bu hafta içerisinde bu tip enerjiler mevcut. Kendinizi artık bir aşamaya kadar geldim, bu işi sağlamlaştırdım. Bu durumda gerçekten sevdiklerimle kutlanmayı ya da kendi kendimle gurur duymayı ve kendimi kutlamayı hak ediyor diyebileceğiniz enerjiler, durumlar, olaylar söz konusu gibi duruyor sevgili yol arkadaşlarım. Para konularında bir müddettir bir askıda kalma süreci yaşamaktaysanız eğer, bu haftanın enerjilerinde o durum sanki devam edecek gibi görünüyor. Yahut da bir müddettir karar veremediğiniz, yanlış olduğunu düşündüğünüz ama ne yapmanız gerektiğinden de emin olamadığınız bazı olaylar yaşıyorsanız, bazı kararları vermek isteyip veremiyorsanız, her şeyi yapıyorum ben ama neden tam da istediğim şekilde ilerlemiyor dediğiniz durumlarda o sebebi bir türlü bulamadığınız haller, durumlar, enerjiler mevcutsa eğer, bu hafta içerisinde, bu 7 günlük süreçte bakış açınızı da değiştirecek olabilirsiniz. Farklı bir düşünce tarzı geliştirecek, farklı bir yönden çözüm arayacak ya da olayın neden olmadığını, neden ilerlemediğini ya da neden size arzu ettiğiniz şekilde getirileri olmadığını anlamak için bir müddet olaya farklı bir yönden bakmak isteyecek ve bunu başaracak da olabilirsiniz. Bu süreç iyi gelecek gibi görünüyor çünkü parlak fikirlerle bu bekleme, askıda kalma sürecini parlak fikirlerle nihayetlendirmeniz, bambaşka görüş ve bakış açılarına sahip olmanız mümkün gibi duruyor bu hafta içerisinde. Genel enerjilerde biraz sert, soğuk, keskin, net enerjiler söz konusu gibi görünüyor. Daha akılcı davranacağınız, alışa geldiğiniz o ataklığınıza belki aklınızla bir dur dediğiniz, dur bakalım, burada akıl da var, tamam, enerji anlamında çok coşkunsun, çok ataksın, istiyorum deyip hemen ileri atılıyorsun ama biraz düşünmenin vaktidir, zamanıdır. Sebeplerine bir bakalım, sonuçlarına bir bakalım, nereye gider bu planlar, bu projeler, bu düşünceler, bu eylemler, sonuçları ne olabilir, onları bir gözden geçirelim diyeceğiniz ve temizleyici enerjilerle biraz keskin, biraz soğuk olmakla birlikte aklınızı, fikrinizi, bazı olayları netleştirecek, berraklığa kavuşturacak. Hani bu asılan adam sürecinde belki karanlıkta kalan, flu kalan, size net bir şeyler söylemeyen, göstermeyen, getirmeyen durumları netleştireceğiniz ya da netleştirmeye karar vereceğiniz bazı enerjiler, durumlar, olaylar söz konusu sevgili yol arkadaşlarım. Şimdi bir tane kart seçeceğiz. Bakalım aşk hayatınızdaki bu umut ne şekilde genişliyor? Ekstra bir bilgi verecek mi bu güzel kartlarımız bize? Kadersel bir karşılaşma olabilir ya da kaderin sizi yönlendirmesiyle bir yerlerde bir şekilde birileriyle, belki hayatınızın aşkı, belki hayatınızın ışığı, belki hayatınızın yıldızı ile karşılaşmanız söz konusu olabilir. Ya da çoktandır aşk hayatınızdan umudunuzu kestiyseniz bu kadersel birleşme, bir araya gelme, aynı yerde bulunma hali sizin belki tekrar aşka inanmanıza, evet beni de tamamlayacak birileri varmış demenize sebep olacak gibi görünüyor sevgili yol arkadaşlarım. Evet, bir tane de ipucu kartı alalım. Yenilenme ve özgürleşme. Kendinizi biraz önce söylediğim gibi bazı alanlarda sınırlanmış, orada o bakış açısına bağlanıp kalmış, size istediğiniz sonuçları getirmeyen olayların içinde debeleniyor gibi hissediyorsanız eğer, bunun için dedik ya hani bakış açınızı değiştirmeye çalışacaksınız. Belki başka insanlardan fikirler almaya, sebeplerini ve sonuçlarını değerlendirmeye çalışacaksınız. İşte bu süreç, bu karar, bu netleşme sizde bir yenilenme ve eski süreçten özgürleşme, belki çok daha kararlı olma, belki çok daha net olma ihtiyacı veya durumu getirecek olabilir sevgili yol arkadaşlarım. Bir tane de kehanet kartlarımızdan alalım. Tabii ters tutmayalım. Bakalım Koç burcu yol arkadaşlarım için o ne gibi enerjileri öngörüyor? Artış.
Artış bir döngüde, yani bir döngünün içine sıkıştıysanız, bir yerlerde kısılı kaldıysanız, hani iş yerlerinde vardır bir işletme körlüğü oluşur. İçinde bulunduğunuz duruma tepeden bakıp net resmi göremeyebilirsiniz. Küçük bir alana odaklanırsınız ve aslında o odak noktasına nelerin etki ettiğini olumlu veya olumsuz fark edemeyebilirsiniz. İşte bu ilişkilerde de söz konusu olabilir. Yaşadığınız parasal durumlarda da söz konusu olabilir. Bu döngüde sıkışıp kaldığınız, sadece bir alanı gördüğünüz sebepler ve sonuçlarla ilgili kendinizi yeterli hissetmediğiniz durumlarda bu döngünün olumluya doğru gideceği konusunda bir öngörüde bulunuyor kartımız. Maddesel bir zenginleşme söz konusu olabileceği gibi bakış açılarınızın zenginleşmesi, belki ruhsal anlamda zenginleşme, çözüm yollarınızın, gidiş yollarınızın zenginleşmesi, artışı söz konusu olabilecek diyor kartlarımız. İşte böyle sevgili yol arkadaşlarım. Haftalık okumamız bu kadardı. Umarım memnun kaldınız. Her zaman söylediğim gibi sizlerin ve bütünün hayrına olsun tüm enerjiler, tüm olaylar, tüm birliktelikler, güzellikler getirsin. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.